Tahıl krizi Türkiye'nin çabalarıyla İstanbul'da imzalanan anlaşmayla çözüldü. Birçok ülke milyonlarca insanı etkileyecek anlaşmayla ilgili Türkiye'yi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı tebrik etti.
Tahıl krizi İstanbul'da çözüldü. Türkiye'ye tebrik yağdı. Her iki ülkeyle yürütülen iyi ilişkiler atılan tarihi imzalarla son buldu. Ukrayna limanlarına sıkışmış olan yirmi beş milyon ton tahılın sevkiyat düğümü İstanbul'da çözüldü. Birçok ülke ve milyonlarca insanı etkileyecek anlaşmayla ilgili Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tebrik mesajı yağdı. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada A B D bu adımı memnuniyetle karşılıyor. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres ve Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bu anlaşmada gösterdikleri liderliklerden dolayı teşekkür ediyoruz denildi. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov imzalanan Tahıl Koridoru Anlaşması nedeniyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etti.
Переговорщики от секретариата ООН.
Elde edilen sonuçlara katkılarından dolayı Türk ortaklarımıza, şahsen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Причем, прежде всего, именно стараниями российской делегации.
Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski İstanbul'da imzalanan anlaşmaya ilişkin teşekkür videosu paylaştı. Zelenski videosunda Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine ve Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a çabalarından dolayı minnettarım dedi.
Бити знову і знову.
Avrupa Birliği Dış İlişkiler Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Türkiye'yi bu anlaşmaya aracılık etme ve uygulanmasını desteklemedeki önemli rolünden dolayı takdir ediyoruz dedi.
Its separation from the E U.
İtalya Başbakanı Mario Draghi ise imzalanan anlaşmalar bütün uluslararası toplum için mükemmel bir haberdir ifadesini kullandı.
Applica solo alle aziende europee.
İsveç Dışişleri Bakanı Ann Linde, Twitter üzerinden yaptığı açıklamada ülkesinin tahılın ihracatına ilişkin anlaşmayı memnuniyetle karşıladığını belirtti. Türkiye'nin tahıl koridoru için verdiği çaba Letonya ve Afrika ülkeleri tarafından da tebrik edildi.